Şimdi beraber kase tasarımını yapacağız ya da tabak tasarımı da diyebilirsiniz. Create New Design veya Türkçe ise yeni tasarım oluştur şeklinde çıkacaktır Tinkercad ekranında. Kase tasarımı için ilk önce sağ taraftaki şekillerden half sphere, yani yarım küreyi kullanıyorum. Bunu birazcık büyüteceğim. Büyütürken de klavyeden Shift tuşuna basacağım ki en boy oranı bu şekilde bozulmadan gelebilsin. Şu anda bozuldu. Ama Shift'e basarak büyütürsem en boy oranında bir sıkıntı yaşamayacağım. Biraz daha farenin sağ tuşuyla şöyle yüzeyi kendime doğru ayarlıyorum. Ön yüzden, ön taraftan bakabilmek için. Şurada çift taraflı bir ok var. Bu ok sayesinde şu eksen üzerinde, dikey eksen üzerinde döndüreceğim. Shift'e basınca yine 45 derecelik açılarla döndüğünü göreceksiniz. Şimdi basalım tekrar. Şöyle biraz daha şey kısımdan bakalım döndürürken. Shift'e bastığımda 45 derecelik açılarla döndüğünü görüyorsunuz. 180'de bıraktım. Şimdi bunun içine oymamız gerekiyor. Bunun için de hemen yukarıda bulunan safir küreyi kullanacağız. Bunu da biraz büyüteceğim ve ortasına alacağım. Tabii şu anda tam ortalanmadı. Biraz daha bu tarafa hatta yakın gözüküyor. O nedenle her ikisini seçip şurada hizalı düğmesine basıp, ki iki şekli seçtiğim buradan belli. Hizalı düğmesine basıp hem şurada ortala dikeyde şu çizgi üzerine sanal çizgi gibi düşünün. Hem de şu yatay çizgi üzerine her ikisini de dikeyde ve yatayda ortalamış oldum. Bir de bu kürenin alta çok değdiğini düşünerek, tam da alt yüzeye temas ettiğini düşünerek biraz böyle 1-2 milimetre hatta yukarı kaldırıyorum. Şu an yerden 2 milimetre yükseklikte. Bunu şimdi hole olarak tanımlıyorum. Delik, çünkü orayı deleceğiz. Bir bütün haline gelecek deldiğimizde ve oyulmuş olacak. Her ikisini seçiyorum ve gruplaya basıyorum. Böylelikle kase tasarımı bu şekilde tamamlanmış oluyor. Şu açıdan rengini de değiştirebiliriz. Şu açıdan baktığımızda ekran görüntüsü almak için ben ekran alıntısı aracını kullanıyorum. Ekran alıntısı aracı Windows'un kendi içinde var. Çıktı zaten ekran alıntısı aracı. Ve çıktığında da şimdi herhalde yüklenmesi biraz zaman alıyor. Ekran alıntısı aracıyla almak da mümkün. Print screen tuşuyla da almak mümkün. Yeni dedim. Şu açıdan aldım. Dosya farklı kaydet deyip resimlere kaydettim. Kaydettikten sonra zaten artık ödevi şurada görünen bölüme sürükleyip resimler klasöründen, şöyle resimler klasöründen kaydettiğim resmi şu ekran alıntısına gelip şuraya sürükleyip bıraktıktan sonra ödevi zaten göndermiş ve yüklemiş oluyorum.